Güvenay Ambalaj olarak iki bin on yılında İstanbul İkitelli Sanayi Bölgesi'nde Çorapçılar Sanayi Sitesi'nde kurulduk. Kurulduğumuz günden bugüne kadar geçen süre içinde öncelikli hedefimiz sektörde kaliteli ürün ve özel tasarımlarla fark yaratmak oldu. bin beş yüz metrekare kapalı tesisimizde son teknoloji üretim makineleri kullanıyor ve teknolojik olarak her geçen gün kendimizi yeniliyoruz. Güvenay Ambalaj olarak teknolojiye ve uzman personele olan inancımızla sağlam ve güvenilir adımlarla büyüdük. Tasarıma ve kaliteye verdiğimiz önemi üretim sürecinin tüm aşamalarına yaydık ve bizzat işimizin başında olduk. Kuruluşumuzdan bugüne kadar en değerli kaynak insandır inancımızla uzman kadromuzu korumaya ve müşterilerimize yüksek kalitede hizmet sunmaya devam ediyoruz. Güvenay Ambalaj olarak birçok ambalaj şirketinin aksine makinelerimizin ve imalathanemizin temizliğini düzenli olarak yapıyor, seri üretimi aksatmıyor, insan sağlığını ön plana koyarak standartların üstünde kaliteli işler çıkarıyoruz. Piyasadaki en yenilikçi ürünleri ve siz değerli müşterilerimize yaptığımız özel tasarımları her geçen gün geliştiriyor ve sektördeki liderliğimizi pekiştiriyoruz. Teslimattan önce son kontrolleri yapılan ürünleri kendi araçlarımızla iş yerlerinize kadar tam zamanında teslim ediyoruz. on dört yıllık bilgi birikimimizle siz değerli müşterilerimize kaliteli hizmet sunmaktan gurur duyuyoruz. Teknoloji, tecrübe ve güven. Güvenay Ambalaj.